Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda tekrar Dereli'deyim. Bu sel felaketinden dolayı biliyorsunuz Giresun'un Dereli ilçesinde büyük bir afat oldu. Şu anda kardeşim Muhammed'le buraya yukarı geldik. Ee, şu anda sizlere tabii ki e, göstereceğim. Ee, ben şu anda e, burada bir köprüdeyiz. Tam ortada. Ee, sizlere şu anda Dereli'deki olayları e, göstermek istiyorum. Tabii ki e, şu anda canlı yayına başladım ama tabii ki biraderle de söyleyeceğim. E, sizlere şu anda Dereli'nin e, şu halini göstereceğim. Tabii ki Allah daha böyle felaketler vermesin. Şu anda sizlere gösteriyorum. E, bir dakika.
Bu karşısı var ya, tamamı burası binaydı. Burası binaydı.
E, kardeşim bana bak şimdi gel Muhammed. E, önce bir merhaba de arkadaşlara. Ha.
Bana mı çevirdin?
Evet sen canım. Ha, buyur kardeşim bak sana ben. Evet.
Ben de selamun aleyküm diyeyim arkadaşlar. Kolay gelsin herkese. Ee, abimle geldik. Ee, ben de fazla bilgim yok ama gene bilgim biraz var. Şu karşıki e, görülen yer. Heh, elimle geleyim bak, karşıki gözüken yer tamamı binaydı orası. Tamamı binaydı. Orası komple yıkıldı, şimdi güzel oldu yani. Orası komple yıkılıp oraya çok iyi yapılacak şu yıkılan yerlere. Burası tamamı binaydı bu arazinin. Şimdi bak kepçeler çalışıyor, yıkıyorlar. Buraya yeniden herhalde TOKİ yapacak bir şey yine artık başka yer yapacak. Öyle bir laf var ama bir de buraya basan dere bu büyük dere değil. Bu büyük dere değil. Ha şöyle parmağınla göster.
Ha, ha.
Şu küçük <laughs> şu küçük dere.
Ha.
Bu küçük dere tıkanınca yukarıdan vadiden gelen bütün çakıl, kum dereliye basan bu küçük dere. Ha bu küçük dere işte o hale getiriyor bu dereli. Yoksa bu büyük dere e, yatağını alıp gidiyor yani. Akıyor su, hiç kalmıyor burada ama o ufak dere, o ufak, o gördüğüm bak parmağımla gösteriyorum. O ufak dere tıkanınca yukarıdan vadiden gelen bütün vadinin dereleri, suları dereliği bu hale getiriyor yani. E, bayağı basmıştı. Allah daha vermesin.
Amin. Değerli arkadaşlar, e, kardeşimden e, ufak bir bilgi aldık. Tabii ki ben şu anda canlı olarak Dereli'deyim. E, Allah razı olsun. E, oradaki arkadaşlardan biraz da e, yardım e, topladım. Allah verenlerden de ona razı olsun. Onu da ulaştıracağım. Herhalde e, müftülüğe veya da e, belediye başkanına uğrayacağız. İnşallah Allah verenlerden Allah razı olsun. Size ben burayı böyle göstermemin sebebi, yani yaptığımız işi yanlış anlamayın beni de. Böyle sizlere gösteriyorum ki yani nereye bir yardım ettiğinizi sizlere bunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok e, acı bir olay. Ha buradaki böyle e, buradaki binaları şimdi sökmüşler, şimdi TOKİ'ye vermişler.
Şu anda Dereli'nin tam içindeyiz, yani ortasında. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada şu anda e, kepçe çalışıyor. E, Allah e, yardım edenlerden Allah razı olsun. Şu anda e, gerçekten buraya gelmemin sebebi hem bir, bir geçmiş olsun vatandaşlara yardım etmek için geldik.
Gezmem lazım, dolaşmam lazım. He. He?
E, tabii ki sizlerin de sayesinde sizler de yardımlarınızı esirgemediniz.
Şu anda dereye yeni indik. Derenin orta kadar kapıyı gördün derenin haline.
Allah hepinizden razı olsun. E, gerçekten e, çok üzücü bir olay.
Daha çıkmışlar büyük binalar, orada nasıl bunu gördün mü? Yani
Daha Allah kimseye bunu göstermesin. Hep e, arkadaşlara, komşulara geçmiş olsun diyelim.
gidelim, gidelim.
Allah daha bela, bela vermesin. E, şu anda tabii ki e, şehrin e, tekrar bak gösteriyorum.
Ben abi
E, burası tam Dereli'nin ortası. Şu bu da köprüden karşıdan karşıya geçiliyor. Tabii bu üst mahalleler ama şu andaki yani çalışan bu kepçeleri e, görüyorsunuz.
he? Ha, yemek, yemek, yemeğe gidelim, yemeğe gidelim.
E, şu anda tabii ki e, böyle canlı olarak sizlere gösteriyorum.
Yani geçmiş oluyor, dere lütfen ya.
Yani
Bak alamız, hatta alamız bile var, alamız.
ne diyelim e, arkadaşlar, e, yani ben böyle bir yerleri görünce duygulanıyorum.
Tamam hadi görüşürüz, hadi. Ya bak eğer çıkmazsa gitme. Çok affedin, bir orada adil, çok adil değil.
Allah yani vallahi bir şey demeye bir şey bulamıyorum.
Yağsa yağsın, sağ. Benden ne yapalım, benden çıkar.
Allah ölenlere Allah rahmet etsin. Hastalarımıza şifalar versin. Geride kalanlara da Allah sabırlık versin. Devletimiz de tabii ki yardımını etti.
Dayı oğlu sizin niye pis geçti?
Halkımız da etti. Allah hepsinden razı olsun. Tekrar bizim e, e, Almanya'daki Diyanet e, camilerinden de yardım toplandı.
Hadi.
Devletimiz Allah güç kuvvet versin. Samimi olarak söylüyorum. Ben bir şey vatan, Türk vatandaşı olarak e, hep teşekkür ediyorum. Böyle bir yerler afat olduğu zaman bir hep e, yardım ediyoruz. Yani Allah bu yardım edenlerden hepsinden Allah bin kere razı olsun.
Sonsuz razı olsun.
Sonsuz razı olsun. Şu anda gerçekten duygulandım. Yani bunu böyle e, samimi olarak söylüyorum. E, bunu gelip görmek var. Tabii ki televizyonda bunu görmek başka. Bunu buraya gelip de sağ olsun kardeşim Muhammed abi dedi gel gidelim dedi. Ben zaten aklımda vardı da. Yani e, bugün böyle yoktu. Allah birden aniden oldu. Ama bu canlı yayını da yapıp sizlere burada gösterdiğim için de Allah yani hepinizden razı olsun. Bilmiyorum. E, şu anda e, gözlüğümü takmadım. E, kimler var kimler yok. Ama şu ana doğru böyle yine şehre doğru.
Keşke burası böyle alan kalsaydı, alan kalsaydı. Ha, burası böyle boş kalsa.
He.
Daha buraya bina yapılmasa değil mi?
Evet. Yani onu artık devletimiz bilir bir.
Yönetim eder.
Yani birader diyor ki şurası boş gelse de bina yapılmasa diyor ama onu artık bir şey diyemem. Arkadaşlar e, şu anda bilmiyorum e, E, beni e, seyredenlerden Allah razı olsun. Yalnız e, tekrar bunu söyleyeyim. Belki de sonundan e, açan olanlar var. Ben yardım topladım. Şu anda emin ellerde vereceğim. Allah hepini verenlerden razı olsun. Bunun bunu böyle yapmamın sebebi sizlere kimin nereye para verdiyse yani yerini buluyor. Öyle bir aklınızda öyle bir şey olmadığını biliyorum ama ben de işimi sizlere böyle buraya şimdi göstermemin sebebi yarın e, millet dedikodu yapmazlar ama olabilir. Ama verenler zaten Allah razı olsun, öyle bir şey olmuyor da gerçekten böyle gelip de burada bunu görmek e, bayağı beni duygulandırdı. Bilmiyorum e, birader olsun. Hanımım da var ama onlar nereye gitti? Şuraya doğru gidiyorlar. E, artık e, değerli arkadaşlar, ben de gidiyorum bak şuraya doğru. Büyük kamyon geldi şu anda, bakın arkadaşlar. Şu anda e, göremiyorum, gözlüğümü takmadım bilmiyorum da kim e, canlı yayına katılıysa onlara da Allah razı olsun. E, şu anda yani e, buralar çamur tabii ki. Burası şimdi şehri yollar buradan ağrı. Kepçe geldi bak şu anda arkadaşlar. Hala bak e, bir aydan fazla oldu herhalde. O kadar olduğunu bilmiyorum ama temizlik, baksanıza e, bunu böyle canlı canlı görmek, canlı canlı yapıp tabii bunu göstermek e, tabii ki sizlere tabii ki biraz zamanınızı alacağım ama hakkınızı helal edin. Oo, bir dakika dur. Hadi şu anda on altı kişi bakıyor. Bak şu anda bu yirmiye kadar çıktı. Bak Allah razı olsun. Kimler olduğunu görüyoruz ama e, bula, bu, bula kepçe bizi alacak. <laughs> e, arkadaşlar.
Burada.
Aha bak arkadaşlar. Şu anda hurda kamyonu tabii ki bunu temizliyorlar. Bakın arkadaşlar. Benler şu anda ileride girilmiyor herhalde.
Arkadaş biraz e, konuşmayacağım size, böyle sadece konuşmasız göstermek istiyorum. <laughs> Yani
Jandarma yağlı kapı olur. Jandarma şey kalsa, yüksek gelse, mesela elli beş gelse. Yok abi. Aynen.
Sen ne dersin?
Biraz. Yok, sen de
Değerli arkadaşlar, Dereli'nin yoluna doğru bile yürüyorum. Ee, özellikle hani sizlere ne oldu mesela, bak şu bina şu anda devlet tarafından yıkılma kararı verilmiş. Devlet bu binayı mesela şu anda yıkıyor. Abiler de geliyor. Hadi. Arkadaşlar ben e, demin söylemiştim ama altı yedi lira ama inanır mısınız belki de elli tane var bu kepçeler, bu komple bu sokağa. Ya baksanıza arkadaş, ben valla ileri gittikçe çoğalıyor buradaki inşaat işleri. Yani oy hacı, hacı bu kepçeler çok, bu ne bu karışıklık ya?
Allah razı olsun. Hadi afiyet olsun. Hadi afiyet olsun.
Değerli arkadaşlar, biz gidiyoruz ama e, bayağı Dereli'nin sokağına doğru. Yani bakalım nereye de gideceğiz bilmiyorum ama
Bir ufak derenin yaptığına baktı.
yani bir, bir ufak dere tıkandığı zaman oradan su gitmeyince e, bu suları o zaman şehre vermiş.
Bir ufak derenin yaptığına baktı.
Gerçekten e, ben onu televizyonda da gördüm ama ben burada kendi gözümle gördüm. E, gerçek gerçekten e, çok acı bir olay. Allah daha göstermesin. Gerçekten vallahi büyük bir olay yani. Allah daha göstermesin kimseye. Aa, şimdi bu herhalde baş şehrin öbür taraftan girişine kadar geldik. Bayağı burada böyle canlı yayın olarak yapıyorum ama bilmiyorum ha bak şimdi buradan burada da bir köprü var. Aa, burası Dereli Belediyesi. Tamam, yanına geldik. Şöyle yine göstereyim sizlere. Değerli arkadaşlar, biz de böyle işte elimizden geldiği kadar yardımımızı yapacağız. Allah izniyle var. Eğer yardım vermek isteyenler olursa, olursa isteyen olursa e, bana iletirsiniz. Ben gereken yerlere iletirim. Hani bunu ben e, yanlış anlamayın. Sizlerin de burada eğer isteyen olursa çorbada bir tuzunuz bulunsun diye. Gerçekten burada çok garibanlar ben duydum. Şu anda biraderle konuştum. Ee, biz de o amaneti ulaştıracağız yerlerine. Ama özel ekstra e, bana verip e, veremeyen varsa ben bunu kendi tanıdıklarım arasında yaptım. Ama bunu burada görünce gerçekten söylüyorum, e, çok duygulandım. Allah depremlerden, felaketlerden, su felaketinden Allah hepimizi, Türk milletini, Müslümanları, bütün dünyayı kor- korusun, kimseye vermesin. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ne diyeyim size arkadaşlar? Ee, ben şu anda bilmiyorum. Ee, öbür tarafa da geldim. Ee, bir taraftan girdik. Şu anda e, birader nerede bilmiyorum bu da.
Ha. Hacı gel. Böyle mi gidelim? Dur bakalım birader benim şöyle gidelim diye. Böyle mi gidelim hacı? Gel.
Abi ufağı bin lira ayı.
He?
Haydi namaz kılma camide.
Tane namaz olmadı ki.
Beş dakika var haydi.
Tamam o zaman hacı ben abi canlı yayın yapayım. Hacı dur bak burada bakın şey var gel.
Hala canı yandım.
Vallahi bak çok güzel hadi bak burada.
Tamam hadi.
Allah razı olsun bakın ne var.
Namazda beş dakika var ya.
Ya olsun hadi sonra gidelim. Şöyle gidelim gel. Sen namaz... Şşt.
Hani yengen de şey nerede?
Onda bak sen yengeyle hanımın kaybettin. Hadi ben bilmiyorum ben de.
Nerede onlar?
Bir canlı yayına katıldık hanımları kaybettik ya. Ya bir şey olmaz da <laughs> bana soruyor hanımıyla yengesi. Ben dedim arkadaş ben canlı yayın yapayım bilmiyorum. Ulan arı da geldi yanıma. Ay senin var ya. Değerli arkadaşlar. Yani
He gel.
ha gel.
Sen ufak değil ben diye geldi eşyalarım kayboldu diye.
Değerli arkadaşlar e, şu anda sistem olarak size tekrar gösteriyorum ha. Bir bakıştan dışarı girdim. Bir bakıştan şimdi de tekrar geri gidiyorum. Hani böyle Allah bir daha göstermesin. Değerli arkadaşlar tekrar geri dönüyoruz. Öbür taraftan girdik tabi başım ucuna gel tekrar bir daha geri dönüyoruz.
Tekrar arkadaşlar geldiğimiz yere geldik. Artık e, canlı yayını burada kesmek istiyorum. Eğer yardım yapmak isteyen veya bir şey olursa beni faksattan veya telefonumdan arayabilirler. Ben de yerlerine ulaştırırım. Zaten bende bir miktar para var. Ben Allah izin verirse onu kardeşim Muhammed'le beraber ya müftülüğe ya da belediye başkanına gidip onu amanetini vereceğim bir destek olarak. Sizlerden Allah razı olsun. İzlediğiniz için. Şu anda ilkindi vakti, namaz vakti. Tekrar size habere gösteriyorum. Böyle. Aha da hanımlarımızı bulduk. Onlar da yürüme geliyorlar. Evet. Şu anda arkadaşlar öyle bir dalmışım ki arkadan <laughs> minibüs gelmiş bana bağırıyor. Ben sakin oldum. Aslında biliyorsunuz ben sakindim ama değildim ama adam bana bağırdı. Biz ne yapalım? Şimdi aha bak e, burada Hasibe gelen benim hanım aha da birader. E, sizlere de burada artık ben de sizlere
O, o, o dere, sen git o, o, o dere o dere göster size.
aa, bir dakika o dere o size dereyi canlı olarak göstermişim.
Ha.
Şu anda ağzımızda da maske var.
Ha ha.
Maskesiz e, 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 maskesiz de gezilmiyor.
Çitekale'de.
Ama Bir dakika, şu anda o taşan köprünün yanındayım şu anda. Değerli arkadaşlar, şu köprüyü göstereceğim sizlere. Yani bu Dereli'ye, yani köprünün şeyinin, Dereli'nin şu anda size göstereceğim arkadaşlar. Bakın değerli arkadaşlar, şurası bak geniş bir dere ama buraya geliyor.
Dereli basılan bu dere.
Bakın şu dere, şu ağaçlar ha buraya şeye takılıyor. Burası dolunca üstünden taşıyor.
Dere aşağı gidiyor.
Ondan sonra dereliye su gidiyor. Aslında burası açık olsaymış hiçbir sıkıntı yok. Ama bilemezsin ki Allah'ın takdiri. Aslında o kadar da şey değil. Ama yukarıdan bak bak.
Ama altı bak, altı çok yok şey, sığ sığ çok derin değil.
Çok derin değil. Birader bak birader. Buradan herhalde yukarıdan ağaç, taş, kum gelince burayı kapatmış. Kapanınca bu üstünden akıyor. Ondan sonra dereliye saldırıyorlar şey sular. Onun için size bak canlı canlı burayı gösteriyorum. Bu yukarıdan aşağı gelen dere. Evet. Evet. Şu anda da ezan okunuyor ilkinin vakti. Onun için ee, fazla da konuşamayacağım. İşte bu dere bak. Yani bu sele böyle şey olmak için şu derenin tıkanmasıymış. Bak özellikle bu dereyi çekiyorum ki hani görmeniz için. Değerli arkadaşlar, ezan okunuyor. Hadi ben de namaza gidiyorum. Hepinize seyretlik için Allah razı olsun. Sizlerin hayırlarını bekliyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.